Allah! Buz gibi! Anne babalarınızı kesin buraya getirin. Ya da Fethiye'de sıcaktan bunaldıysanız hakikaten burası sizi keser.
Hadi gel bakalım. Oo, burası derinleşti.
Çok huzur buldum.
Yeni bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Bugün çok mutluyum çünkü arkamda artçım olarak eşim var. <laughs> Hayatıma hoş geldin.
<laughs> Sizi daha fazla farklı insanlarla muhatap etmek istemedim sevgili dostlarım.
Nasıl yani?
<laughs> Semih'e buradan selamlarımı gönderiyorum.
Nasıl yani aşkım, Semih'e hakaret ediyorsun şu an. <laughs>
Birileri demiş ki öldü. Devamını hatırlamıyorum ama kral geri döndü.
Kral, kral geri döndü ha.
<laughs>
<laughs> Ay dur şu önümü kapatayım. Hoş geldin bebeğim.
Evet. Güzel bir pazar temizliğinden sonra
Attık kendimizi dışarı.
Fethiye'de akşam turu yapmaya karar verdik ama bu hafta için uyarı yapmıştı belediye. Sıcaklığın çok fazla artacağıyla alakalı. Haklılarmış. Saat beş buçuk ama yanıyoruz yani.
Ne beş buçuk saat şu an altıya on geçiyor neredeyse. Hava yanıyor.
Boş ver, bozuntuya verme, beş buçuk olsun.
Ama neyse, biz Fethiye sıcağından kaçıp yarım saat kırk dakikalık bir mesafede olan buz gibi bir yere gidiyoruz.
Soğuk çay değil. Nereye gidiyoruz?
Soğuk çay mı? <laughs> O şey oğlum, Köyceğiz'deki yuvarlak çay o.
<laughs> Tamam oraya.
<laughs> Soğuk çay diyor. <laughs> Şeye gidiyoruz.
<laughs> Ay yuvarlak çay aklımda.
Neydi? Bana da ismini de ismini de unutturdun bana. Yeşil Vadi'ye gidiyoruz.
Hmm, beğendim. Şak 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 şak.
Evet.
Şimdi size bir şey anlatıyorum. İnsan bir yere gitmeden önce, hele ki artçısı olarak eşini taşıyacaksa benzinini önceden almaz mı? Ben az önce bunu Ömer'e söylediğim için Ömer benimle kavga etti. Dedim ki her şeyin hazır olmalı yani. Bir yere gideceksek. Neden bizi durup benzin almakla uğraştırıyorsun? Benim için her şey hazırlanmış olmalı.
Evet, pardon hayatım. Benzin almayı unutmuşum. Birazdan alırız.
Tamam. Aşkım canım saksı ve çiçek almak istiyor.
Hem de fena esiyor. Evi botaniğe çevireceğiz iyice.
Ne?
Evi botaniğe çevireceğiz iyice diyorum.
Biraz daha o hayvanın, ay, bitkinin saksısını değiştirmezsek isyan edecek. Oy, sıcaktır.
Oy, sıcaktır lo.
Abi buraya geldik, sıcak. Kimse de yok, şaşkınım. Herkes denizde de olabilir.
Yol kalabalıklaşabilir ya dönüş. Dönüş istikameti.
Of, çok fena bir arı gibi bir şey vurdu bana.
Ara gibi bir şey mi vurdu?
Ta göğsüme. Ha, göğsüme böyle arı gibi bir şey vurdu.
Ay başım uçuyor. <laughs> Çok komik. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu ki?
Bak şimdi. Gelmeye çalışıyorum, güç uygulamam gerek. Rüzgarı tutuyorum resmen. Aşkım.
Duyuyorum. Doğaya meydan mı okuyorsun aşkım sen?
Biz neden hiç daha önce Yeşil Vadi'ye gelmedik?
Bilmem.
Alırsın Ford, alırsın Lord. Ah Ömer, ah Ömer.
Oyt. O nereden çıktı be?
Sen bu, bu düşüncelerin aklıma geldi. Bir tane Ford araba gördüm.
Burası çift, çiftlik kargı dönüşü. Biraz daha gideceğiz. Sonra hatta bir benzinlik vardı. Benzinliğe duralım.
Ben niye sevmiyorum biliyor musun? Motordan inmem gerekiyor ya. Beklemek hiç hoşuma gitmiyor.
Hı.
Kask tak, çıkar. Bilmem ne yap. Ulan bu ne lan?
Ne bağırıyorsun lan?
<laughs> Ömer. Boynum ağrıyacak valla.
Birazdan dağ yoluna gireceğiz. Böyle bu kadar hızlı gidemeyiz zaten. Sevdiğin şeylerden bir tanesi var sağ tarafta bak.
Mısır.
Hayır, onları sıra. <laughs>
Çeri. Hayır B Y D Jaeko.
Hayır be. <laughs> Bütün Çinli arabaları saydın, Allah seni ne etmesin.
Bayıldım Ömer, al şunlardan ya.
<laughs> Ay.
Hipko.
Ne diyorsun anlamadım.
Hipko'ya geldik.
Hipko. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Allah hayatım dikkatlice. Kolay gelsin. Dolduralım abi. Ha şuradan mı?
Aynen.
Yanıklar tabelasının oradan.
Evet.
Ha buradan dönüyoruz.
Buradan dönüp sonra ilk sağa tekrar dönüyoruz.
Anladım. Şimdi sağa mı?
Evet. Yukarı buradan böyle.
Anladım. Buradan dağ, dağın içine gireceğiz herhalde.
Evet.
Hmm.
Şey yokmuş, tabela yokmuş direkt. Ee, tabela yok arkadaşlar.
Şimdi dönüyoruz bak buradan.
Şimdi tabelalar çıktı bak, yeşil bahçeydi bilmem neydi, kamping alanları.
Ya da şuranın altından geçseydin görürdün. Köprünün altı dedi ya abi. Bak buradan.
Ama oradan nereden döneceğim ben? Bu şeritteyim.
<laughs> Evet.
Karşı şeritten, karşı şeritten geç.
Dönemezsin ki, doğru.
Bizim şey Dalaman'daki koşu parkurumuz vardı ya, hatırladın mı bir tane?
Oraya benziyor.
Oranın yoluna benzettim. Sen şu an keyfini çıkarsın. Ormanın içine giriyoruz işte, bak ne güzel.
Sen çok seversin.
Ben bayılırım. Dostlar yol biraz bozuk yani, hep tıkır tıkır gidiyoruz şu ana kadar.
Ormancı.
Birazcık düzeldi gibi şimdi. Ama genel olarak hep yamalı yol.
Yamalı yol, evet. Tıpkı kocamın dediği gibi arkadaşlar.
Yol üzerinde de yol üzerinde de kamping alanları var gibi hep.
Burası bizim bisiklet rotamıza çok benziyor lan.
Evet evet. Bisiklet ve koşu parkuru yaptığımız alanlar vardı ya. Arkadan sürdüğümüz oralara çok benziyor.
Su içmedim sabahtan beri hiç.
Ben de ya ağzım kurudu ha. Ya ben içtim biraz da.
Ben niye kendimi şiş hissediyorum diyorum.
Dönüşe geçiyor millet herhalde, bak oradan hep kalabalık yol.
İnşallah saatli falan değildir gidiş Ömer.
Yok ya, ne saat olacak, saat zaten şu an altı buçuk. Tam akşamüstü. Buradan beş kilometre gözüküyor bak. Oldukça yakın ya Fethiye'nin dibinde.
Evet evet çok yakın. Sadece yol virajlı diye on on iki dakika falan gösteriyordu az önce.
Zeytinlikler var, ne kadar güzel.
Semih çatla da patla bak kocamla yeni yerler keşfediyoruz.
<laughs>
Ben geçen haftadan size çok kızgınım. Semih'e de sana da.
Niye? Merlin Camping.
İkinizin de telefonu kapalı.
Ha, bak burada su akıyor ama su, telefon çekmiyordu hayatım, kapalı değildi.
Eşek misiniz nesiniz?
Bak su akıyor ama şu an burada az akıyor. Benim gördüğüm yerlerde çok akıyordu.
İkinizin de ikinizin de hareketlerini hiç beğenmedim.
Çatladı patla erkek neşesi yaptık.
Hiç demiyorum. Ömer bir şey gördüm.
Şimdi buralar
Bir şeyin ağacı. Keçi boynuzu ağacı gördüm.
ne acı. Ha, geçen biz de Lakas Koyun'da biz de gördük.
Toplayalım.
Toplayalım hayatım. Dacia Lodgy, Lodgy de geldi önümüze kaldı ya. Manzaramı beni mahvetti ya.
Ya ne alaka aşkım, adam yolda gidiyor.
Hayır, ben direkt böyle ormanı yemyeşil, önüm boş olsun istiyorum.
Çok susadım.
Bak burada da bir gizli cennet.
Gizli cennet.
Bak burada su gürül gürül akıyor. Bak burası iyi.
Buradaki su fena değil.
Kimse yok ama bak.
Kimse yok muydu burada?
Ha, bu tatil köyü. Havuzlar var tanelerin önünde hep böyle küçük küçük.
Hmm. Karadut özü, reçel, bal, kaymak.
Kaymak. Hep bu yerler çingen çadırı gibi her yer ya.
Bak yol dar ya, arabalar için biraz sıkıntılı. Çok kenara yanaşmak zorunda kalıyor arabalar. Bak burada da alabalık tesisi var.
Alabalık tesisi.
Oğlum bağırma. <laughs> Görüyoruz. Kulaklarım çınlıyor. Bak bayağı da büyük ha.
Bize alabalık yedir.
Yedireyim hayatım.
Oha, kocaman aşkım.
Bayağı büyük lan.
Hani nerede balıklar?
Hakikaten.
Çüş çüş.
Oo, bayağı büyük. Bayağı büyük bir tesis.
İlk defa bu kadar büyüğünü gördüm.
Neyse buraya alabalık yemeye gelelim. Oo, burada hep alabalık tesisleri var.
O akan suyu böyle değerlendiriyor olabilirler mi?
Evet. E tabi canım. Bizim Söğüt alan tarafı da öyle işte. Akar, akarsu var orada da. Zaten böyle dağdan gelen sudaki balık çok daha iyi oluyor. Pardon, Söğüt alan hatta hazır şey su kullanıyordu galiba da. Ee, bizim o Suuçtu'nun üzerindeki Çatal Dağı'ya doğru olan yer yine doğal kaynak suyuydu. Oradaki balıklar mesela daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor.
<laughs> Ormanda ateş yakmak yasaktır yazıyor. Herkes piknik yapıyor altta.
Yakmışlar mı? Mangal yakan var mı?
Evet evet var. Piknik alanı gibi burası zaten bak.
Hmm, burası kalabalık bayağı bak aşkım. Ha, benim gördüğüm videolar da sanki buralar ya.
Burası o zaman YeşilVadi hayatım.
Daha iki, beş yüz metre diyor. Ama burası şey işte ya. Benim videolarda gördüğüm yerler burası sanki hep. Ama biraz kalabalık bugün pazar. Piknikçiler burada herhalde hep. Şu Şahin'in geldiği yere doğru yöneleyim çünkü burası çok kalabalık. Tamam, sensin. Sensin aslan. Harikasın.
İnsanlar yüzüyor. E biz ne mangal yapıyoruz ne yüzüyoruz, ne işimiz var?
Ayaklarımızı sokacağız. Tam piknik yeri vallahi burası.
Beğenmedim gibi biraz ama çok güzeldi. Aşkım kimsesiz bir yer bulamazsın şu an, zorlama şansını. Durdur şu motoru.
Şu ileride beş yüz metre diyordu YeşilVadi. Restoran gibi bir yer var galiba beş yüz metre ileride. Dönelim bir oraya, olmadı orada bir şeyler içip döneriz. Bu kalabalıkta nereye çökeceğiz?
Çökemeyiz bir yere.
Arkadaşlar burası çok kalabalık. Pazar günü olduğu için.
Ama güzel yani, sakin bir zamanda hafta içi gelinip kesinlikle kafa dinlemelik güzel bir yer. Millet yüzen, eden, piknik yapan, kamp yapan çok insan var. Yani Fethiye'nin dibinde güzel bir yer. Şuradan sağa döneceğim şimdi. beş yüz metre ileride Yeşil Vadi diyor. Bir restoran gibi bir yer var herhalde, oraya oturalım biz.
Çökeceğiz mi?
Baksana, Yeşil Vadi Doğa Park diyor restoran. Biz oraya gidelim ya, o tarafa doğru.
Kendimi suçlu da hissettim. Telefon çekmiyor.
Merhabalar, kolay gelsin.
yüz lira bir giriş ücretiniz var. Bilginiz olsun. Fişi vereyim, yanınızda bulunsun. Restoranda eğer bin lira ve üzeri harcama yaparsanız fişi kasaya verdiğinizde yüz lirayı düşüyorlar hep.
Tamam, teşekkürler, çok sağ ol. Minimum ne kadar harcama yapmamız gerekiyor?
bin lira ve üzeri.
bin lira ve üzeri, tamam.
Soldan devam edeceğiz abi. İleride sağda solda park yeri mevcut zaten. Park ettikten sonra yürüyerek direkt içeri giriyoruz.
Aha, tamamdır, sağ olun. Oha. Güzelmiş ama burası. Adam balık tutuyor lan.
Yasak değil mi?
Değil demek ki. Vay be, şuradan geçelim motorla direkt karşıya.
Hadi.
Haydi.
Hayır hayır.
<laughs>
Ah, aptal.
Ben bir gideyim önden. Oho, <laughs> su çok güzel. Çok soğuk. Oo, rahatladım ha.
Geleyim mi?
Bu kadar. Geleceğim mi, oradan mı gidelim?
Geleceğim.
Kendine gelirsin.
Oo! <laughs> Ayaklarım kayarsa Ömer, ben ya gidersem?
Hadi. Nasıl?
Balıklar beni yer.
Yer. Dikkatli ol.
Allah!
Haydi.
Buz gibi. <laughs>
Dikkatli gel ama. Şurası bak biraz akıntılı.
E nasıl olacak? Ama dibi görünüyor ya.
Nasıl?
Dibi göründüğü için yürüyebiliyor insan. Nerede balık?
Şurada bak. Şurada küçük küçük balıklar var. Şurada var. Allah. Nasıl? Beğendin mi burayı?
Çok beğendim. Anne babalarınızı kesin buraya getirin. Ya da Fethiye'de sıcaktan bunaldıysanız hakikaten burası sizi keser.
İlk kaçamak noktası bence. Çok yakın çünkü.
Beğendim. Çok güzel.
Çok beğendim.
Re restorantın bir de şöyle e, köprüsü var. Asma.
Normal yani girişi.
Aynen, normal buradan da bir girişi var.
Şeye girmek zorunda değilsiniz.
Biz direkt sudan geçmek istedik.
Ee, <gasps> çok korkutucu bu köprü bu arada.
Sallanıyor mu?
Yok da yani hiç güven vermedi şu an.
Yok be, sağlam gibi.
Yani benim şeyden gitmem daha iyi.
Sudan geçmemiz daha güzeldi.
Ha, evet, korkutucu.
Traktör de burada aksesuar olmuş.
Su suyu özledim.
Biraz su uçtuğunun orayı anımsatıyor, o havası var değil mi?
Evet.
Aynen.
Size şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Giriş yüz T L. dokuz yüz lira harcar. Ay bin lira harcarsak dokuz yüze gelecek.
Aynen.
Perfect.
Çok iyi. <laughs> Şöyle hep sedir alanları var.
Oturma alanı. Bak şurası yüzme alanıymış.
Vadi bar. Aa, orası da yüzme alanı gibi, evet.
Yo, burada girilir Ömer.
Nasıl?
Bak şeyler, şezlonglar falan var.
Aa, burası da yüzme alanı gibi, evet. Baksana, çok güzel.
Gibi değil öyle.
Evet evet. Burası da vadi bar. <laughs> Şurası çok güzel oğlum, vadi şey mağara gibi orası.
Bak. Evet bak gidenler var o tarafa doğru.
Aa, ama derin ya, gidemeyiz ki oraya, yüzmemiz lazım.
Çok beğendim.
Şimdi burada salıncak varmış herhalde de kaldırmışlar bence.
Bence de yaralanmalar olduysa
Ama çünkü şey değil, çünkü burası çok da derin değil. Sak sakat yani, Allah korusun.
atladı taşa uğradı insanlar bence kafasını.
Evet.
Çok güzel.
Ay, yürünür aslında ha buradan. Aşkım çok güzelmiş burası ya. Yürüyelim biraz.
Of çok pişmanım bikinilerimizi getirme.
Çok derin değil.
Aa bak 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 Yusufçuk.
Süper. O da yeşil mavi gibi, evet.
Yusufçuk o kelebek değil.
Yusufçuk mu onlar?
Evet.
Ben bilmiyorum onların isimlerini. Aşkım çok güzel. Şu bak kayanın üstünden su akıyor.
Derinleşiyor ama. Şort mort giyseydim keşke ya.
Şu orta alana doğru yürüsene.
Neşe duyuyorum, neşe neşe. Çok güzel. Etrafta Yusufçuklar, böyle renkli renkli kelebekler, vadinin duruşu, buradaki su. Tek üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? Utanmasam şu an şu kıyafetlerimle şu suya gireceğim yani.
<laughs> Çok güzel gerçekten.
Çok güzel.
Etra- etraf harika. Oo, burası derinleşti.
Şuraya bir çıkayım bakayım, burada ne var. Ben şuraya bir çıkacağım aşkım.
Nereye çıkacaksın?
Kaymayalım bir de buradan da. Nasıl?
Leziz. Aa, balık.
Çok güzel gözüküyor etraf. Aşkım bu taraflar da çok güzel ya. Gelsene buraya. Oho. Allah. Allah.
Beni bugün getirdiğin dağları beğendim. Ömer dur, seni burada fotoğraf çekeyim. Çok güzel aşkım.
Çek bakalım. Arkadaşlar o kalabalıktansa kesinlikle yüz lira vermeye değer. Böyle.
Vazgeçtim az önce. İsterlerse bin T L'lik alışverişte elli lira indirim yapsınlar.
<laughs>
<laughs> Gelirim ben buraya. Çok güzel, doğa harikası.
Evet. La biz buraya niye gelmemişiz hakikaten ya?
Sen neden beni daha önce hiç getirmedin?
Ne bileyim ya. Aşkım buradan dikkatli geçelim de şuradan bir yerden.
Ay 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 ay, güzelliğini gördün mü?
Evet. Şuralar daha şey gibi.
Ömer etrafında uçuyor.
Onu... Evet. Nerede o?
Bak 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 bak. Bunların hepsi Yusufçuk aşkım. Hiçbiri kelebek değiller.
Hadi gel bakalım. Hadi gidelim biz de oturalım bir şeyler içelim artık. bin liralık alışveriş yapalım da yüz T L'miz düşsün. Geç bakalım.
Ayaklarım kum.
Kumlanmış.
Hoppa. Yağmurcuğum, beğendiniz mi?
Sarı sarı sarı. Bağırıyor bak, kızıyor.
Ya listesini paylaşalım hemen sizinle. Genel olarak güveçler beş yüz T L, bir köfte galiba sekiz yüz T L'ymiş. Onun haricinde gözleme iki yüz elli T L, kahvaltı beş yüz T L. Arkada büyük demlik çay var. Se-, şey ne oluyordu o? Sebileceğim gelin. Ha, semaver.
Semaver.
Semaver çay getiriyorlar. Yani genel olarak uygun. Fena değil yani.
Benim en sevdiğim şeydir gözleme.
Allah Allah.
Evet, ben kendim evde yapamam.
Çok mu seversin?
O yüzden severim. Bağlandık.
Evet.
<laughs>
Tamam mı?
Evet.
Sesim yankı yapıyor ya.
Tamamız. Çok insan var yine kalana.
E, kamp yapan var tabii çok. Aa, kamp şey, çadırların fiyatlarını soracaktım ya. Neyse. Şu beş yüz altı yüz T L falandır ya. Ben çünkü çoğu kamp yerini arayıp video çektim ya geçen. beş yüz altı yüz lira falan alıyorlardır diye tahmin ediyorum çadırlar için.
Evet.
Nasıldı, beğendin mi burayı hayatım?
Aşağıda mangal yakıyorlar aşkım.
Evet.
Beğendim, sen beğendin mi?
Evet evet çok beğendim ya. Çok dinlendirici, huzurlu bir yer. İlk girdiğimiz yer şurası çok kalabalıktı ama yani hafta sonu genel olarak tahminimce böyle yoğun oluyordur da.
Bak bu, bu duman dumana gidiyor, görmüyor musun?
Gerçi hafta içi bile evet, e, çok yoğun. Herkes dip dibe bir de ya. Çok rahatsız edici yani.
Evet, güzel değil o yüzden.
Biri açmış son ses Cengiz Kurtoğlu. Herkes dip dibe. Herkes ayrı telden çalıyor. Burası çok güzel, sakindi yani. Pazar günü olmasına rağmen.
Bir de serin. O serinlik de insanı çok mutlu ediyor.
Şu an bile çok iyi gelmiyor mu? Bak hava şu an serinlemiş bile.
Evet evet, çok güzel.
Güneş de gitti. Saat kaç bu arada? sekiz yirmi.
Gelinir buraya.
Evet, yazın buraya gelinir ya sık sık, bir de Fethiye'ye yakın olması açısından.
Vallahi son dakika kaçamağı oldu ama güzel, keyifli oldu bence. Dostlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biz şimdi gidelim biraz Şehit Fethi Bey Parkı'nda biraz yürüyüş yapalım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Saygılar, sevgiler.
Allah'a emanet olun gençler.
Bir sonraki videoda, bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.
See you later.
Hoşça kalın.